Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kıymalı makarna yapacağım. Ben çok makarna tüketen bir insan değilim ama canım makarna çektiğinde aklıma gelen ilk makarna tarifi bu tarif oluyor. O zaman kıymalı makarnamızın yapımına geçelim. Kıymalı makarna için gerekli malzemeler: yarım paket burgu makarna, 200 gram kıyma, 8-9 dal maydanoz, 1,5 çorba kaşığı domates salçası, 1 diş sarımsak, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 fiske karabiber ve pul biber kullanacağım ve tuz. Tenceremi ocağımın üzerine koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Ve suyumu boşaltıyorum tencereye. Biraz sıcak bir su koydum. Çok fazla beklememek için. İçine tuzunu atacağım. Şöyle bir kere karıştıracağım. Suyumun kaynaması için bekleyeceğim. Suyum kaynadı. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Ve makarnalarımı suyun içine boşaltıyorum. Karıştırıyorum. Makarnaların birbirine yapışmaması için içine şöyle bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ara sıra karıştırarak makarnamın haşlanması için bekliyorum. Kısık ateşte makarnalarım yavaş yavaş haşlanacaklar. Şimdi haşlanana kadar bekliyorum. Makarnam pişti. Gördüğünüz gibi şişti. Çok da pişirip hamur haline getirmiyorum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Makarnamın suyunu süzeceğim. Makarnamı süzgecin üzerine döküyorum. Şimdi soğuk sudan geçireceğim. Makarnamı şimdi soğuk sudan geçireceğim. Şöyle bir soğuk suyun altına tutacağım. Şöyle sallıyorum. Amacım makarnamın hamur olmaması. Soğuk suyla şok etkisi yapıyor. Bu kadar yeter. Çok da soğuk sudan geçirip vitamini öldürmeyelim. Şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum tekrar. İlk olarak şöyle bir 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ dökeceğim. Sonra içine sarımsaklarımı koyacağım. Rendelenmiş sarımsağımı, bir diş sarımsak. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz ama güzel bir lezzet veriyor. Şimdi kokusu gelene kadar sarımsağımı kavuracağım.
Sarımsaklarımın kokusu gelmeye başladı. Çok da yakmıyorum sarımsaklarımı. Hemen tereyağımı koyuyorum. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Tereyağlarım da eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağlarım da eridi. Hemen kıymamı koyuyorum. Ve kıymam rengi dönene kadar kavrulması gerekiyor kıymamın. Şimdi böyle önce ezeceğim. Ve rengi dönene kadar güzel bir şekilde kıymamı kavuracağım. Kıymamın rengi döndü gördüğünüz gibi. Koyu kahverengi olmaya başladı. Güzel bir şekilde kıymamı kavurdum. Şimdi içine salçamı ekliyorum. 2 dakika kadar da salça ile birlikte kavuracağım kıymayı. Salçalarım da kıymalarla birlikte güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi içine çok az böyle kaşığın ucuyla karabiber koyacağım. Yine kaşığın ucuyla pul biber koyacağım. Karıştırıyorum. Tabii tuzunu da eklemeyi unutmayalım. Tuzunu ekliyorum. Karıştırıyorum. Baharatlar ve tuz da birbirine karışsın. Şimdi son olarak maydanozum kaldı. Maydanozumu da ekliyorum. Maydanozları çok kavurmaya gerek yok. İçinde ölsünler istemiyorum. Sadece şöyle bir kere karıştıracağım. Ve makarnalarımı tencereme boşaltıyorum. Şimdi makarnamı sosla birlikte güzelce harmanlıyorum. Makarnamı salça ve kıyma ile birlikte güzel bir şekilde harmanladım. Artık makarnam hazır. Bugün sizlere tabak tabak yiyeceğiniz çok lezzetli bir makarna tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.